İzledim seni kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bilgisayarımıza format atacağız fakat formatımızı USB üzerinden atacağız. Bilgisayarımıza USB'yi taktık fakat bilgisayarımızı başlattığımızda arkadaşlar direkt bizim bilgisayarımız USB'den başlamayacak. Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar, bilgisayarımıza USB taktıktan sonra cihazımıza start veriyoruz. Start verdikten sonra bu HP bir marka eski bir bilgisayar. Burada ESC tuşuna sürekli bastığımızda bize BIOS'un seçeneklerini sunuyor arkadaşlar. Bakın şöyle hızlıca bastığımda bakın F1, F2, F9 arkadaşlar burada Boot Device Options yazıyor arkadaşlar. F10'da direkt bizim BIOS'umuzun arayüzü. F11'de burada sistem recovery yani sistemi geri yükleme seçeneği arkadaşlar. Burada illa burada ESC'ye basarak da değil de F1 ile F2, F9'da boot'a basarak boot'a girebiliriz. F10 ile BIOS'a girebiliriz. Mesela şöyle bilgisayarı yeniden başlattığımızda F9'a şu şekilde performanslı bir şekilde bastığımızda bilgisayarımıza girebiliriz. Bizim şu an yapmak istediğimiz işlem F9 arkadaşlar. F9'a klavyede basıyorum. Bakın altta bizim birincisi laptopun hard diski, ikincisi de arkadaşlar taktığımız flash disk yani USB olarak seçiyor. Burada bastığımızda direkt USB'den bilgisayarımıza format atabiliriz.